Türkiye'nin çok büyük bir İngilizce konuşamama problemi var. Ya ben bunu bir türlü anlamış değilim. Bugün karşıma şöyle bir video çıktı. İngilizceden sıfırdan ona kadar saymasını istiyorlar. Ve neredeyse, hatta neredeyse demek hiç kimse ona kadar sayamıyor. Şimdi bakın, ilkokuldan itibaren eğitim almış herhangi bir Türk gencinin sıfırdan ona kadar sayamama gibi bence bir ihtimal veremiyorum. Bence biliyorlar. Ama buradaki en büyük problem bence şu. Türkiye'de insanlar İngilizce konuşmaya korkuyor bence. Ben bunu bir türlü anlamış değilim, çözebilmiş değilim. İnsanlar neden bu kadar korkuyor? Elbette hak verdiğim konular var. Çünkü bizim milletimiz birazcık düşüncesiz bu konuda. Adam İngilizce takılıyor, yanlış bir şey söylüyor, gülmeye başlıyorsun. İşte ne bileyim ya sen bilmiyorsun gibi tavırlara giriyorsun. Aksine onu destekleyici yönde ilerlesen zaten o konuşur. Mesela bu videoda ilk kızın bence birden ona kadar saymama ihtimali yok.
Sayar mısınız? Üçe kadar.
Kesin biliyordur. Yani on ne demek der diye sorsan bilir. Ten der yani. sekiz ne dese eight der. Bence bunda bir sıkıntı yok. Sadece o an mikrofonu öyle uzatınca rezil olma korkusu var insanlarda. Ki yine rezil oldu aslına bakarsanız ama sayamazsam diye düşünüyor olabilir. Veya insanlardan röportajlardan kaçma dürtüsü var artık. Bu dürtüye de sahip olmaları gayet normal. Çünkü zamanında sarı mikrofon, sokak röportajları gibi bir sürü kanal ortaya çıktı. Şimdi haber kanalları var bir sürü. Sade vatandaş var. İlave T V var. Bütün hepsi resmen çok sık röportaj yapıyorlar. O kadar çok röportaj çıkıyor ki ve o kadar çok rezil insana denk geliyorlar ki ya aman bana da denk gelmesin diyorlar. Yani İngilizce yetmez arkadaşlar size. İspanyolca veya başka bir dilde öğrenmeniz şart. Bu sizin o ülkeye gidip konuşacağınız için değil. Bu tamamen sizin kişisel gelişiminizle alakalı bir şey. Ben dil öğrenmenin kişiyi geliştirdiğini düşünüyorum. Ki eminim bunun bilimsel bir araştırması vardır. Varsa da kaynak olarak açıklamalara koyarım. Örneğin İspanyolca öğrenmeye başladığımdan beri nedense İngilizceyi daha akıcı konuşmaya başladığımı düşünüyorum. Eskiden çok daha fazla takılırdım. Şu an İspanyolca öğreniyorum ve İngilizceyi daha akıcı konuşabildiğimi fark ettim. Çünkü İspanyolcayı İngilizce üzerinden çalışıyorum. Duolingo'yu kullanıyorum bu arada. Zaten Duolingo'da İngilizce çalışıyorum. altmış sekiz günlük bir serim var. Bir de İspanyolca'da çalışıyorum aynı anda. Ona da İngilizce ile çalışıyorum. İki türlü İngilizce pratik yapmış oluyorum. Ve bunun bana çok faydası olduğunu düşünüyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Eğer İngilizceniz iyiyse bir dille de İngilizce üzerinden çalışmaya başlayın. Örneğin Fransızca mı öğrenmek istiyorsun? Türk bir kanal izleme. İngilizce bir kanal üzerinden Fransızca öğrenmeye çalış. Bu eminim sizi daha çok ileriye götürecektir. Videodan biraz koptuk ama tavsiye, bir öneri daha söyleyebilecek olursam beni en çok geliştiren şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar İngilizce şarkıların Türkçesini kesinlikle çevirin. Arada takılırsınız, anlamazsınız. Basit bir şarkıdır ama işte bir kelimeyi kaçırırsınız. Translate'e girin. Türkçe çevirilerini dinleyin birkaç kez. Sonra Türkçe çevirisini dinledikten sonra bir de orijinalini beş on kez dinleyin. Ki zaten şarkıdır yani. Basit bir şey. Orijinalini Türkçe çeviriyi dinledikten sonra tekrar dinlerseniz eminim çok daha o kelimeler aklınızda kalacaktır. Şahsen bende öyle oluyor. Ben mesela bir şarkıyı anlamak istiyorsam, örneğin The Weeknd şarkıları, bir tanesini açarım. Sevdiğim bir şarkı. Anlamadığım yerler var. Tabii ki de var. Aksanı Belki uymuyordur vesaire. Açarım Türkçesini önce. Türkçe bir dinlerim altyazılı şekilde. Sonra İngilizcesini tekrar tekrar oynatırım yani. Bir on on beş kez dinlerim. Sonra ha şurada şunu diyormuş diye aklımda kalıyor zaten. İster istemez kalıyor. Bu bence sizin için de çok faydalı olur. Siz de böyle yapın. Bunu kullanın yani. Bu taktiği kullanın. Ben çok faydasını gördüm. Onun dışında dediğim gibi Türkiye'nin İngilizce ile bir problemi var. Henüz çözemediği. Umarım çözülür. İnsanlar artık korkusuzca birileriyle İngilizce konuşabiliyor olmalı. Zaten konuşman lazım. İngilizce öyle kişisel gelişim amacıyla değil de cidden toplum açısından olması şart bir şey. Eğer İngilizce konuşamıyorsan bence bir sıfırda eksiksin yani bu devirde. Çünkü herkesin İngilizce öğrendiği bir dönemdeyiz. Ciddi manada herkesin İngilizce öğrendiği. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bu podcast da bu kadardı. Görüşürüz.